Merhaba arkadaşlar. Bakın çok güzel doğal yoldan bir limonata yaptık. Çok güzel. Yazın sıcaklığında böyle tam da yanmışken, hararet basmışken çok güzel doğal yolla böyle buz gibi içeceğiniz bir limonata tarifi verdim sizlere. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Eğer bu tarifimi yapmak isterseniz videomu izlemeye devam edin arkadaşlar. Muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka bu tarifimi deneyin canlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Metin Usta. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Limonata yapacağız. Yaz mevsimlerinin vazgeçilmez bir içeceği. Gayet lezzetli bir içecek yapacağız bugün sizlerle. İsterseniz hadi yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, bu limonata yapımı için 3 tane limon, 2 tane portakal kullanacağım. Bundan 2,5 litre limonata çıkacak arkadaşlar. Burada da 350 gram şekerim var. Çok şekerli olmasını istemiyorum. Az bir şeyde nane kullanacağım arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım yapımına. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Videodan ayrılmayalım. Limonumuzun sadece sarı yerlerini rendeliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Beyaz yerine ellemeyeceğiz. Beyaz yerine ellersek limonatamız acı olur arkadaşlar. Acı olmasını istemeyiz. Çok güzel bir tarif oluyor. Fresh, lezzetli. Yaz günlerin sıcaklarda biliyorsunuz vazgeçilmez bir içeceği. 3 tane limon, 2 tane portakaldan 2,5 litre bir limonata elde edeceğiz arkadaşlar. Normalde 5 tane limon, 1 tane portakaldan 5 litreyi yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben size bugün az yapmak istedim. Taze taze tüketmek için biz bunu evde içeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle sarılarını rendeledim. Sarıları burada kabımın içinde. Siz de bu şekil 3 tane limon, 2 tane portakalı benim gibi bu şekil yapın. Eğer siz de 5 litrelik yapmak istiyorum ben derseniz 5 tane limon, bir tane portakal. Yalnız portakal biraz büyükçe olsun veya 2 tane de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Müthiş bir lezzet veriyor. Bilginiz olsun. Mutlaka siz de bunu böyle deneyin. Bakın nasıl sarılarını alıyorum. Direkt sarılarını bırakacağım. Kesinlikle söylediğim gibi beyazlarına ellemeyin arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bunları rendeleyeyim. Ondan sonra videoya devam edelim. Evet, limonlarımızı rendeledik. Şimdi aynı işlemi portakalı yapıyoruz. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. İnceden yapıyoruz. Kesinlikle bunun da beyazlarını almıyoruz. Bu işlemi neden yapıyoruz? Kabukta çok güzel bir aroma oluyor arkadaşlar. Bu aromayı limonatanın içine bırakmasını istiyoruz. Ama eğer siz bunun beyazlarını da rendelerseniz bu sefer içine acı bir tat bırakıyor. Bizim istemediğimiz bir şey bu. Kesinlikle acı tat geçsin istemiyoruz. Zaten o şekil olduğu zaman limonatanın içimi de güzel olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi detaylara böyle benim gösterdiğim şekilde dikkat ederseniz Çok güzel bir limonata içeceğinizi düşünüyorum. Bakın bunda da böyle hemen ince, ince olarak yaptım sizlere göstermek için. Hemen ben diğerini rendeleyeyim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, portakalımızı rendeledik. Evet, şimdi rendemizi şöyle yapalım. Şimdi bu rendelediklerimizi bunun içine şu şekil böyle, yani kabukları kalsın önemli değildir. Başları kalsın, sıkıntı yok. Nasıl olsa rendeleyeceğiz arkadaşlar. Rendeliyoruz ya, rendeledik, güzelce doğruyoruz. Ondan sonra güzelce süzeceğimiz için içinde herhangi bir zaten tortu şey kalmayacak arkadaşlar. Bu şekilde doğrayalım. Yeterlidir. Ondan sonra şimdi bunları ezme işi yapacağım. Bir de püf noktası vereyim sizlere canlar. Kesinlikle bu limonata yaparken bunları ben bazen görüyorum. Robotla çekiyorlar, blend ediyorlar. Kesinlikle öyle yapmayın arkadaşlar. Öyle yaparsanız limonatanız acı olacaktır. Size verdiğim bu detay çok önemli bir detay. Neden acı olacaktır? Çünkü beyazlarını falan blend ediyorsunuz o zaman ve lezzetli olmuyor canlar. Evet, bunları doğradık. 350 gram şekerim size söylediğim gibi içine atıyorum arkadaşlar. Evet, burada benim nanem var demiştim sizlere. Bir çay kaşığı da nane attım arkadaşlar. Evet, ondan sonra bu karışımımızı şöyle bu şekil ovalayalım arkadaşlar. Bakın çok önemli. Blend etmediğiniz takdirde bunun beyazları limonatamıza geçmeyecektir. Müthiş bir lezzet verecektir. Rengini de zaten buradan alıyor arkadaşlar. Ben size şimdi göstereceğim. Hatta zaten sonunda da nasıl olduğunu göreceksiniz. Sıkılmadan videomuzu izlerseniz müthiş bir limonata siz de yapacaksınız. Bakın ne güzel, şöyle yapayım elimden damlamasın. Suyunu salıyor arkadaşlar. Bir 10 dakika bekletelim böyle. Ondan sonra 2 dakika daha böyle elimizden yoğuracağız. Ondan sonra suyunu vereceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, ben sizlere sıkmamak için bir 5 dakika bekledim. Bu şekilde yapmamızın sebebi, tekrar böyle karıştırmamızın sebebi arkadaşlar, hem şekerin erimesini sağlıyoruz, hem nanenin o aromasını bırakmasını sağlıyoruz. Hem rengini alıp hem de portakal ve limonumuzun lezzetini ve rengini dediğim gibi bırakmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Evet, burada 1,5 litre suyum var. Diğer şişemde de 1 litre var. 1,5 litrelik suyumu bunun içine döküyorum. Toplamda 2,5 litre yapacağım demiştim. Evet. Aynı size gösterdiğim gibi siz de yaparsanız 2,5 litre limonata elde edeceksiniz. 350 gram şeker yeterlidir. Portakaldan da şeker alıyor kendisi zaten. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu tarifimi deneyin arkadaşlar. Evet. Yaz gününde çok güzel fresh bir içecek yapmış oluyoruz. Evet canlar, şöyle kenara çekeyim. Burada benim süzgecim var. Süzgecime döküyorum. Ve gördüğünüz gibi süzüyorum arkadaşlar.
Tekrar bu süzgeçtekini bu leğenime geri alacağım arkadaşlar. Aynı şekilde şöyle yapayım, sizler de görün. Hatta şöyle sıkacağım ki lezzeti ve rengi aşağı insin arkadaşlar. Tekrar buna alacağım ve aynı yoğurma işlemini 5 dakika daha burada yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra kalan 1 litre suyumu da içine süzeceğim. Ben bu işlemi yapayım, tekrar beraber olalım. Evet arkadaşlar, ben bunu da ovaladım. Tekrar 1 litre suyumu da bu sefer buraya döküyorum. Toplamda 2,5 litre oluyor arkadaşlar. En son halini zaten sizlere göstereceğim. Hemen hemen işimiz bitti arkadaşlar. Tekrar süzme işlemini gerçekleştiriyoruz. Aynı bu şekil. Ve tekrar bu şekil elimizden sıkıyoruz arkadaşlar. Limonatamız hazır. Bir de az bir şey limon tozu atacağım. İzlemeye devam edin. O evreleri kaçırmayın arkadaşlar. Evet, ben şunu tekrar sıkayım güzelce, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen ben bir çay kaşığı da limon tozu attım. Bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bu limon tozunu erittikten sonra bir tülbent yardımıyla limonatamızı süzeceğiz arkadaşlar. Ben bunu eriteyim, ondan sonra beraber olalım. Evet arkadaşlar, ben çırpacak yardımıyla güzelce çırptım ve tülbentten geçiriyorum. Ama siz isterseniz tülbentten de geçirmeyebilirsiniz. Çünkü nane fresh bir tat veriyor zaten. Herhangi bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Şimdi ben bunu tülbentten geçireceğim. Ondan sonra arkadaşlar şişelere inşallah koyacağım. Böylelikle tülbentimizden geçirdiğimiz zaman herhangi bir nane kalmayacaktır. Ama dediğim gibi süzmek zorunda değilsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gözüküyordur zaten, siyah siyah nanelerin hepsi burada kaldı. Ama aromasını bıraktı arkadaşlar. Evet, şimdi limonatamızı şu şekil hemen şöyle alalım. Bardaklarımıza dolduralım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın süzdük. Çok güzel sapsarı bir limonata oldu. Doğal. Müthiş bir lezzet. Hatta bunu dolaptan çıkardığınız soğuk sudan da yapabilirsiniz. Bakın rengine. Hiç beklemeden de hemen tüketebilirsiniz o sayede. Şimdi ben bunu dolaba koyacağım. İnşallah akşam yemeğinde buz gibi içeriz arkadaşlar. Siz de mutlaka bu tarifimi deneyin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen ihmal etmeyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir limonata yaptık. Umarım denersiniz ve memnun kalırsınız. Yaz mevsimlerinin dediğim gibi vazgeçilmez bir içeceği doğal yoldan nasıl yapılır sizlere bunu göstermeye çalıştım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hepinize iyi günler.